Ne?
Nereye geldin ALPTUĞ sen?
Güyo.
TUANA sen nereye geldin?
Güyo. Ya baba.
Geldik mi köye? He?
Geldi.
Alptuğ'un kümesine bakalım. Ana, Alptuğ'un havhavları, Alptuğ'un tavukları burada mı?
Bak.
Hadi atlayın tavuklara gidelim. Hadi. Hadi TUANA. Aç. Gel hadi. Gel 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 gel. Hadi bir, iki, üç deyince gireceğiz. bir, iki, üç. Şşt, şşt. Kaçırma kaçırma kaçırma. Gir hadi TUANA. Hadi devam et devam et. Aa, ördekler büyümüş. Ördekleriniz büyümüş. Evet, ördeklere baksana. Abo.
Bu bu.
Evet, ikisi de büyümüş değil mi?
Evet.
Gelin yumurtalığa bakalım. Yumurtalığı var mı? Yumurtlamışlar mı? Aa, yumurtlamışlar. Al.
Bak.
Tane yumurta. Bakalım başka. Dur ona da bakalım kaç.
Bu yurda da da.
Evet al. Üç tane daha al. Al. Gördünüz mü? Evet, tavuklara bak. Gel kazlara bakalım gelin. Gel. Gel Tuniş. Kuşlar.
Gel, gel.
Bıldırcınlar.
Aa.
Baba hadi gel.
Aha, bak bak Alp.
Hadi.
Kuşlara bak bak gel. Kuşa bak gel. Gördün mü kuşlarını? Ana.
Baba hadi.
Bak kazda içeride biri.
Baba.
Efendim tut onu tut, ben tutacağım dur. Bakalım bıldırcınlar ne yapmış? Aa. Bıldırcınlar yatıyor. Hadi bay bay yap, yumurtalarla bay bay yap. Bay bay. Bay bay de. Bay bay de Alp.
Bye bye.